Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle geri dönüşüm geri dönüşüm eşyalarından, mesela konserve kutusu, onun gibi geri geri dönüşüm eşyalarından çiçek dikeceğiz biz. Siz de dikebilirsiniz. İlk olarak malzemeleri saymak istiyorum. Konserve kutusu, boya, istediğiniz türde bir çiçek veya kaktüs, öyle. Asetat kalemi veya em, keçeli kalem ve toprak. Burada bunun, em, bu şeyin içinde kavanoz var. İlk olarak em, kavanın, em, konserve kutumuzu boyuyoruz. Şuradan, şuradan boyayalım. Şöyle. Birazcık boya koyalım. Kurumuş çünkü bu boya. Şu em, bu em, bu em, bu bu arada cam bu, bu boya bu arada cam boyası. Em, siz eğer akrilik boya varsa akrilik boyayla da boyayabilirsiniz. Bizim bu boyamız olduğu için bu boyayla boyuyoruz. Em, şey burada past, em, şey sulu boyamız da var. Sulu boyanız em, eğer bu ikisi, her ikisi de yoksa sulu boya kullanabilirsiniz. Em, şimdi em, bu boya hemen kuruduğu için şimdi hemen birazcık döküyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi boyayacağım. Arkadaşlar e, burayı biraz hızlı geçtik zaman almasın diye. E, ben yani ben resmini çizdim, e, boyadım vücudunda, dudağını da boyadım.
Anne aç. Anne aç. Anne aç.
Şimdi arkadaşlar e, kirpiklerini de çizeceğiz şimdi. İlk önce e, şimdi e, kıyafetini boyayacağız.
Anne aç. Aç.
Şu şekilde.
Anne baş. Çık.
Burada kardeşim de var. Şöyle. Birazcık da boyaya batırıyorum çünkü renk verme, daha çok renk vermesi için. Şöyle. Tamam. Şimdi boyuyorum. Şuraları da.
Alalım biraz. Böyle. Yeter. Şimdi yine boyuyoruz. Anne. Şu şekilde göstereyim. Ay. Oldu arkadaşlar. Şimdi sulu boyamızı suyun içine koyuyoruz. Açıyoruz asetat kalemimizi. Kirpiklerini çiziyoruz. Alt tarafa doğru. Şöyle. Ay. Şöyle. Çizdik bunu. Şimdi buna geçiyoruz. Bu tarafı da çizdik. Şimdi şu yere düşen kaktüsleri falan alıyoruz.
Koş. Koş.
Aldı. Şimdi
Baba koş.
he, başını boyayacağız.
Açı.
Ben size bitince göstereceğim.
Baba.
<laughs>
Baba. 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 Baba.
Arkadaşlar şimdi boyuyoruz. Şuraları da boyama zamanı geldi. Şöyle kolumu çekeyim. Şöyle göstereyim size. O zaman ay. Ee, arkadaşlar ben şimdi e, Frida Kahlo'mu boyadım. Üstüne böyle süslerini taktım. Şimdi e, çiçeğimi de koydum. Şimdi üstüne birazcık toprak koyuyorum. Bir de Frida Kahlo e, niye böyle e, böyle üstüne etiket yapıştırıyorum? Çünkü Frida Kahlo böyle e, kendi çok süslü çiziyormuş.
Şöyle. Biraz daha bastıracağım. Yeter. Biraz dökelim. Çok güzel görünüyor. Ama çiçekleri her gün sulamayı unutmuyoruz. Şimdi şöyle. Ee, bitti arkadaşlar. Bitti arkadaşlar, böyle güzel frida Kahlo'lu e, vazomuzun içindeki çiçek. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.